Hatay, Antakya merkezden geldik. Deprem gecesi zaten sabaha karşı 4:17'de artık kaçıncı saniyesinde uyandığımızı hatırlamıyorum ama uyandığımızda hafif hafif sallanıyorduk. Sonra yani bu son bir aydır, 2 aydır sürekli böyle ufak ufak sallantılar oluyor. Hani ondan birisi zannettik. Dışarı çıkma gereği duydum ben, yani bu kadar büyük olduğunu tahmin edemedim. Ondan sonra eşim dedi ki sen dedi kızın yanına git, ben de çocukların yanına, diğer iki tane oğlumuz var. Onların odasına gitti. Ben ama dışarıya çıktım. Dışarıya çıkar çıkmaz yıkımlar başladı. Tabii ki ben binadan hemen çıkar çıkmaz yıkımlar başladı. Üzerime bir şeyler düştü ama yere düştüm. Ondan sonrasını zaten nasıl kalktığımı bilmiyorum. O telaştan insanların bağırtıları, çağırtıları. Hava soğuktu zaten, yağış da vardı. Tekrar binaya döndüğümde arka taraftan balkondan seslendim çocuklara. Çünkü giriş katta oturuyoruz. Binalar genelde hep girişlere böyle yere doğru çöktü. Onlar da beni girişte arıyorlarmış. Böyle bir, bir buçuk dakika birbirimizle iletişim kuramadık. Sonra yan tarafa geldim kızın yattığı odaya. Kızım gördü beni, bir ışıldak vardı elinde. Seslendi, babam burada dedi falan. İşte kulağımdan kan geliyormuştu, boynumda falan. Ben hiç hissetmedim onu.
Oğlanları ikisinin üstüne yattım. Dedim oğlum nefes alabilecek şekilde sadece burnunuz dışarıda kalsın, ben sizin üstünüzde kalacağım böyle. Kaldım, tam balkona yöneldim. Birinci deprem bitti. Gittim balkona çıkacağım. Baktım kızımın çığlıkları içeride. Anne diye bağırıyor, baba diye bağırıyor. Döndüm, kızım baban nerede? Anne babam dedi dışarıya çıktı herhalde dedi. Görmedim dedi. Bir ışık geldi dedi. Söndü dedi. Elektrikler kesildi. Babam dışarıda. Kızı tam kurtardık. Eşimi enkazın içinde, evin içinde aramaya başladık. Bir yandan eşimi arıyorum. Enkazın içinde, bir yanda kızımı arıyorum. Sonra fark etti kız. Babam anne dışarıda dedi aramaya. Babam dışarıda dedi. Boynu kanıyor. Mont verin. Ben mont verince deyince bir şey verin. Ben dedim boynu çok kanıyor. Bir şey olmuş, bastıracaklar kanı. Sonra bir şeyimiz yok dedi. Arka balkona geçtik. Tam atlıyorduk balkonlar, iki oğlan çıktı. Kız da ben atladım, kızı da tutayım dedim. Üçüncü deprem başladı. Caddeye çıktık.
Dördüncü de yakalandık caddede. Başladı apartmanlar böyle kağıt gibi dökülmeye önlerimize, sağımıza, solumuza, hiçbir şey, çaresiz kaldık. Komşularımızın sesleri duyuyoruz. Yardım edin diye.
Sonra bir aracın arkasında buraya kadar geldik. Bizi 4 gün evlerinde misafir ettiler sağ olsunlar. Sonra da size bir ev bakalım dediler. Rasim amca sağ olsun bize kullanmadığı evini dedi, oturun ne kadar istiyorsanız. Mahalleliler sağ olsunlar, hepsi bize kucak açtılar, yardımcı oldular.
Biz de depremzedeydik de ne derler, biz iyi anlıyoruz daha çok bu durumdaki kardeşlerimizi. Onun için ben de bu sıkıntıya düşen haliyle hepimiz üzüldük. Hala sıkıntılar var. Gerçekten zor bir süreçte geçiyoruz. Bir de kar, soğuk. Bunları sanki kendim yaşıyormuş gibi oluyorum bunları gördükçe. Ben de bu durumdaki kardeşlerimizi başımın üstüne buraya aldım. Yani baş üstünde. İnşallah Allah bir daha bu günleri yaşatmasın inşallah, dua edelim. Oradaki ölen kardeşlerimize gani gani rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı.
Gel.
Ablanın adı neydi?
Saliha.
Herhalde.